Sizə Türk trans Çağla Akalın'ın növbəti gülməli yayımlarından birini sizə təqdim edirəm. O deməli hər zaman mütləqi PK-ya, söhbətə kimisə alır və mırtdaşır, məzlənir. Xoşuna gələn oğlanlarla məzlənir, mırtdaşır, söz atır. Həmən yayımlardan birini sizə təqdim edirəm. İzləyin, maraqlıdır, gülməlidir. Video keçid edirəm. Keçid etməmişdən öncə çox rica edirəm videonu like edək. Videonu like etməyiniz mənim kanalım üçün çox önəmlidir. Minnətdaram, təşəkkür edirəm.
E sen ne yapıyorsun?
Ama 7000'i var.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi vallahi gitmez.
Yapma ama. Resmileş artık.
Resmileş. Ne yaptın?
Kötü oluyorum, yapma.
Tamam. Ne yapıyorum ki ben anlamadım. Peki Çağla Hanım nasılsınız?
8 kere sordum. Kötülük daha kötü olduk. İyi yapmak istiyorsanız gelin.
Aa bak 300 300. Arkadaşlar çift tıklar mısınız ya? Alo.
Bizimkiler zıplayacak inşallah ağızlarının suyunu sildikten sonra.
Şimdi onlara söyle. Bittiniz tükendiniz.
Onu biliyor zaten, o Allah'ın emri.
Yok estağfurullah. Ben vallahi sırf seninle muhabbet için geliyorum biliyor musun?
Biliyorum. Senin de gönlün var gibi ama açılamıyorsun.
İşte biraz çekiniyorum.
Sıkıntı. Yanlış ülkelerdeyiz.
Çok yanlış ülkelerdeyiz.
Evet. Senle ikimiz. Dubai'de Life Fest'te olmamız lazımdı. Hakkımız orasıydı.
Yok beni çağırdılar gitmedim.
İyi ki de gitmemişsin.
Yani çok şey geldi bana biraz. Konuşabilir miyim bu konuyu?
Düşük bütçe geldi değil mi?
Çok düşük geldi bana.
130 puan.
Çok düşük. Memleket orada çok saçma. Ya hiç özel bir şey değil ki bu.
Ben dün dalgasını geçtim. En iyi içerik üreticisi ödülünü vermişler bir çocuğa. Çocuğu tanımam etmem bir sorunum yok. 95K takipçisi var. Bütün videolarda bu.
Değil mi? Yemin ediyorum bak. Ben o kadar Şeydi ki ya.
130 puan.
Ben bilerek gitmedim çünkü şey herkes gittiği için ya bir şey albenisi kalmadı ki onun. Yakın zamanda yalnız gideceğim tek başıma. Öyle onlar bunlar.
Ay birlikte gidelim Dubai'ye.
Birlikte mi gidelim?
Sırtımı yağlarsın.
Dubai'de.
Ne diye gideceğiz Dubai'ye?
Ben gezmeye falan gideceğim.
Ya gezeriz, orada plaj milaj var, hava sıcak, güneşleniriz.
Aslında olur ha, gelsene.
Benim bildiğim orada bir çıplaklar kampı var, bana bak.
Yemin et. Yok canım, Dubai'de yoktur Çağla.
Her yerde vardır, sen yeter ki çıplak olmak iste.
Doğru. Çok mantıklı bu arada. Sen yeter ki çıplak olmak iste. Reşop eyvallah Reşop. Arkadaşlar bu arada çarpı 3. Alo.
Bak biz açamadık bile. Anca kikir değil anca gülün abla. Anca kikir değil anca gülün. Başka bir şey yapmayın bana.
Hello eyvallah.
Allah razı olsun.
Tamam. Tamam hello. Düzeldi herhalde tamam.
Kime aşık oldun kız?
Hayır, düzelmemiş hello öbür hesabın sen. Yok ha tamam doğru. Düzeldi tamam. Aleykümselam Emrah Şahin hoş geldin. Sen peki yakın zamanda falan yurt dışı düşünüyor musun?
Yok.
Peki
Ben Sivas'a gidiyorum ayın 25'inde.
Sivas hayırdır inşallah.
Kadınlar matinesi.
Kadınlar matinesi.
Şubat'ın 25'inde oradayım, istiyorsan gel. Otel bedava.
Kadınlar matinesinde ne işin var Çağla efendim?
Sen matineye gelme canım, otele gel.
Ya otele
Bizden ırak, dilden ırak. Kimse bizi görmeye bay bak.
Otele gelecek olsam şimdi de gelirim.
Ha?
Otele gelecek olsam şimdi de gelirim mantıklı olarak.
Ay çok ayıp yani, benim gibi bir kadın otele çağırmaz, ben şey miyim?
Yok estağfurullah.
Bekar evine bile gelmiyorum. Bak 50 kere çağırdım. Orası bekar evi, adım çıkar diye gelmedim.
Ya ben sana 100 kez dedim eve gel, niye gelmiyorsun Çağla?
Namusum için yaşadığım için gelmem. Millet diyecek ki Çağla bekar evine git.
Ben 100 kez davet ettim seni, eve gelmedin.
Ya 100 kez yarım kez desem ben çoktan gelmiştim de işte davet eden yok.
Estağfurullah Çağla, sen biliyorsun. Cidden kaç zaman.
Temizliğe memizliğe gündeliğe istiyorsan geleyim bak.
<laughs> Bir şey Hayır estağfurullah.
Ben evde yokken de gelirim.
Ben
Ay donlarını ütülerim ne olacak?
Sivas arkada. Niye Sivas o kadar güzel değil vallahi, ben de gittim Sivas'a. Köy gibiydi kardeşim yani şimdi şöyle köy gibi de değil. Çok geride kalmış bir şeydi.
Ne bakımdan? Yapılaşma mı?
Çok çok şey gördüm ben o şehri. Yanlış anlamayın bak, Sivaslar sakın almasın. Sivasları da çok severim. Çünkü harbi delikanlı insanlar. Ama Sivas biraz yozlaşmış ya, biraz değişik geliyor bana.
Haber.
Gittim yani birkaç kez gittim ben Sivas'a da. Yok sarmadı. Çağla ben kaçıyorum, var mı bir isteğin hanımefendi? Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet. Bay bay.
Ben de gideceğim. E gidip peşinden. Çıkayım. Isındım. Daha şimdi ısındım. Abo. O ne soğuktu. Sivas'a giderken Ankara'ya nasıl uğrayayım kız? Pilota mı diyeyim Ankara'ya çek bakayım diye. Benim masam değil, o doğum günü vardı arkadaşımın, hocasıydı. Arabayla mı geleyim? Ben sevmiyorum abla uzun yolu. Bir de Sivas'ta da 2 gün üst üste olabilirmiş. Çünkü ilki dolmuş. Son 4 masa kalmıştı. O da dolarsa dedi, talep gelirse ikinci günü de açacağım dedi. Bakalım. Sizin gel demeniz de olmuyor aşkım. Şehirlerinizde matine düzenleyen insanlara. Çağla'yı istiyoruz, Çağla Akalın'ı istiyoruz dediğiniz anda, tamam mı? 5-10 kişi bunları söyleyince adamların dikkatini çekiyor. Şimdi ben en son Murat'la birlikte koronadan önce yapmıştık matineleri. Ondan sonra ben ameliyat oldum, bilmem ne oldum, sahneleri bıraktım. E şimdi video da paylaşmıyorum. Doğal olarak insanlar da bu sahne yapıyor muydu, bu matine yapıyor muydu bilmiyorlar. Bak mesela bir kız Tekirdağ'dan birine söylemiş, önermiş. Bugün Tekirdağ aradı beni. Olursa bayramdan sonra, Ramazan'dan sonra zaten şimdi Ramazan da giriyor araya. 8 Mart'ta çok talep var ama hiçbirini kabul etmedim. 8 Mart Ramazan'a geldiği için. Başkası yapsa söz olmaz ama ben yapınca olur, o yüzden gerek yok. Kadınların geldiği eğlence işte, şarkı, türkü, halay. Roman havası bilmem ne. Yani kadınlar gazinosu diyor. Hala diyor Adana'ya gel, şuraya gel. Uğur teşekkürler. Eser sağ ol. Gidiyorum bütün aşklar. 300 yazmışlardı herhalde Sivas için. Ama yemekli mi yemeksiz mi bilmiyorum. Uğur teşekkürler. Çok mu soğuk? İstanbul'da soğuk. Sanki Sivas'ı patır patır gezecek miyim? Uçaktan ineceğim. Mekana gideceğim. Akşam geri uçağa bineceğim.
Kız. Abla bunlar beni nasıl takip ediyor? Günlerdir matine afişi paylaşıyorum. Sivas'a mı geliyorsun diyorlar. Neresi var mesela Sivas'ın gezilecek? Hiçbir yer mi? Sivas'ın dağları doğru. Sivas'ın dağlarına. Çifte minare. Alabalık, Hafik. Selam. O kadar gezemem ben. Zaten yolu sevmiyorum, yolculuğu sevmiyorum. Bir de tek başıma gideceğim. Kaplıcaları. Bir de hava kış. Hadi yaz olsa. Zara. Şöyle teşekkürler. Ay şarjım bitiyor. Yok anam kışmış ben zaten sevmiyorum. Ben 2 saat tekneyle gittim anamdan emniyet burnuma geldi. İstemem. İşimi bitireyim geleyim evime. Yeter. Mecbur çalışmam lazım artık.